Siz bir genç olarak geleceğe umutla bakabiliyor musunuz? Hedeflerinize rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir ortam var mı ülkede?
Kuvayi Milliye burada, rahat olsunlar. Mustafa Kemal Atatürk burada. Biz her yerdeyiz. Cumhuriyet sahipsiz değil. Herkes ayağına denk alsın. Haddini aşmasın. Atatürk'ün gençliğe hitabesi var. Atatürk o gençliğe hitabeyi bana yazdı. Ben Türk genciyim. Kimse Cumhuriyeti sahipsiz sanmasın. Türk gençliği burada. Modern Türkiye Cumhuriyeti emin ellerde. Kimse merak etmesin. Atatürk bu ülkeyi çakala, ite köpeğe bırakmaz. Atatürk'ün planları vardır. O öngörülü. O Ey Türk gençliğini boşta mı yazsın? Atatürk bilmiyor muydu? Hepsini biliyor. Atatürk öngörülü. Biliyor. O yüzden sıkıntı yok. Biz emin ellerdeyiz. Ama ülkede gidişat çok kötü. Türkiye'de hayat yok. Hayat pahalı. Elektrik, kötü yönetim. Hemen saygı duyuyorum. Tamam, seçilmişler, gelmişler. Amenna. Ben de AKP'ye oy verdim. Ama ben eleştirme hakkım var. Yani şunu demek istiyorum. Ben sana oy verirsem ben seni eleştiririm ya. Tayyip Baba ya.